Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kıymalı makarna yapıyoruz. Bir tane büyük soğan, iki tane yıkadığım biber, bir iki diş sarımsak ve 250 gram kıyma ve tavamın içerisine bir miktar yağ alıp bunları doğrayıp kavuracağım arkadaşlar. Biberlerimi, sarımsağımı ve soğanımı doğruyorum. İnce ince yemeklik doğruyorum arkadaşlar. Ve doğradığım sarımsak, soğan ve biberleri hepsini aynı anda tavanın içine atacağım. Evet, yağımı ekliyorum tavaya. Ve soğanlarımı, biberlerimi içine atıyorum. Pişerken harika bir kokusu oluyor. Yerken de asla bir tabak yetmeyecek arkadaşlar. Nefis de bir lezzeti oluyor. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Kavuruyoruz. Soğanlar öldükten sonra kıymayı da atıyorum içerisine. Kıymayı da kavuruyorum. Kullandığınız malzemelerin kalitesi arkadaşlar çok önemli. Yemeğinizin lezzetini çok etkiliyor. Evet, ben bir miktar da tuz koydum. Fazla tuz atmıyorum çünkü şeye de atacağım. Suyuna da atacağım. Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Kıymalarımı da kavurduktan sonra içerisine bir kaşık yemek kaşığıyla biber salçası koyuyorum. Acı biber salçası tercih ettim ben. İsterseniz siz domates salçası koyabilirsiniz ve kendi yaptığım sostan koyuyorum. Bu şart değil arkadaşlar. Ben vardı koydum. Varsa eklerseniz daha güzel olur. Ve karıştırıyorum ve sonra sosumu bir kenara alıyorum ve bir tencerenin içerisine yarısına kadar doldurdum ben ve tuz ekledim. Kaynamaya bırakacağım kapağını kapatıp. Çünkü ben makarnamı süzmeyeceğim arkadaşlar. O nedenle fazla su koymayacağım. Spagetti makarna yapıyorum. O nedenle şimdi ikiye bölüyorum paketin içerisinde. Suyum kaynamaya başladığında makarnalarımı da kaynar tuzlu suyun içerisine salıyorum. İlk etapta makarnalar tencerenin dışına gidiyor. Pek de sanki hiç böyle içine girmeyecekmiş gibi o suyun oluyor ama sonra küçülüyor ve kaynamaya başlayınca şekil alıyor. Karıştırın arkadaşlar arada çünkü yapışmasın diye ve suyunu çektirdim ben. Gördüğünüz gibi dibinde su kalmadı ve makarnalarım gayet güzel pişti. İçerisine şimdi bir miktar tereyağı ekleyeceğim ve bu tereyağını da karıştıracağım. İsterseniz sade makarna tercih edenler bu şekilde de yiyebilir.